Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, 32. Arap Birliği Zirvesi'ne katılmak üzere dün akşam saatlerinde Suudi Arabistan'ın Cidde kentine gelmişti. Esad bugünse bu yıl 32.si düzenlenen Arap Birliği Zirvesi'ne katılıyor. 12 yıl sonra ilk kez Arap Birliği Zirvesi'ne katılan Esad, zirve öncesinde Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman tarafından karşılandı. Veliaht Prens'le tokalaşarak basına kısa poz veren Esad, toplantının yapılacağı salona geçti. Liderlerin gelişinin ardından toplantıya geçildi. Esad'ın bugün zirvede konuşma gerçekleştirmesi bekleniyor. Esad'ın Arap Birliği'ne yeniden katılması, Suriye'nin birlikten uzak tutulmasının sona erdiğini gösteriyor. Dün akşam saatlerinde Cidde'ye gelen Esad, Mekke Vali Yardımcısı Prens Badr bin Süleyman ve Arap Birliği Genel Sekreteri Ahmet Aboul Gheit tarafından karşılanmıştı. Esad'a çok sayıda Suriyeli yetkili eşlik ediyor. Suriye'nin Arap Birliği üyeliği ülkede 2011 yılında başlayan iç savaşta Devlet Başkanı Beşar Esad'ın yönetim karşıtı eylemcilere yönelik baskı ve şiddetli müdahale emri vermesinin ardından askıya alınmıştı. Arap Birliği üyesi 22 ülkenin Dışişleri Bakanlarının 7 Mayıs'ta Mısır'ın başkenti Kahire'de düzenlediği toplantıda Suriye'nin birliğe dönmesi yönünde aldıkları kararın ardından Suudi Arabistan Kralı Selman bin Abdülaziz El Suud 10 Mayıs'ta Esad'ı zirveye davet etmişti.